Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi AYT sınavındaki sosyal bir testinde coğrafya sorularının çözümüyle karşınızdayız. Serdar Demirli, Optimum Başarı Kursları Coğrafya Öğretmeni. Şimdi AYT'de coğrafyadan 6 tane soru geliyor biliyorsunuz ve yine sorular müfredata gayet uygun. Beklediğimiz sorular, güzel sorular. Efendim 35. sorudan başlayalım isterseniz. Şimdi diyor ki volkanik faaliyetler dar bir alanı etkileyebileceği gibi dünyanın tamamını da etkileyebilecek boyutta doğal, beşeri yaşamda doğrudan ve dolaylı önemli değişimler meydana getirebilir. Hangisi volkanik faaliyetlere bağlı olarak görülebilecek diyor, doğrudan görülebilecek olaylardan biri değildir. Evet, şimdi biliyorsunuz volkanizma bir doğal afet, bir ekstrem olay, jeolojik kökenli. Şimdi bir yerde volkanizma sonucu İnsanlar göç edebilirler. Yani göçe neden olabilir. Depreme neden olabilir. Volkanik depremler var biliyorsunuz. Japonya, işte İzlanda, Endonezya gibi ülkelerde. Denizaltı volkanizmaları, tsunami dediğimiz bu dev dalgalara neden olabilir. Heyelana neden olabilir, kütle hareketlerine, ama volkanizma ile erozyon arasında doğrudan bir ilişki yoktur. Biliyorsunuz erozyon yavaş yavaş gerçekleşen ve toprağın üst kısmının aşınması olayıdır. Yani bunu heyelanla karıştırmamak gerekir. Yani volkanizma heyelana neden olabilir arkadaşlar ama erozyona direkt olarak neden olmaz. En azından doğrudan bir ilişki efendim kurulamaz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi gelelim efendim 36. soruya. Yine güzel bir soru. Diyor ki son yıllarda ilgi duyulan turizm alanlarından bir tanesi de yayla turizmidir. Şimdi ÖSYM biliyorsunuz son yıllarda çok fazla yayla sorusu soruyor. Özellikle bu kırsal yerleşimi, geçici yerleşimlerde yayla çok fazla karşımıza çıkıyor. Yine bir yayla sorusu. Efendim yayla turizminde işte neler yapılıyor? Kampçılıktır, otosafaridir, işte doğa yürüyüşü vesaire vesaire. Buna göre diyor harita üzerinde işaretli bölgelerden hangisinde bu turizm etkinliğinin fazla gelişmesi beklenmez? Ya arkadaşlar hepimiz biliyoruz ki yayla bulunduğu yerden daha yüksek bir yerde kurulan, yani yüksek bir yerleşimde. Dolayısıyla bir yerde yaylacılığın ya da yayla turizminin gelişmesi için bir defa orada bir yükseltinin olması lazım. Yani bir bulunduğumuz yerden daha yüksek bir dağ olması lazım efendim. Dolayısıyla şimdi burada bir numaralı yere baktığımız zaman Ergene Havzası, Türkiye'nin en düz arazilerinden bir tanesi. Ya tabii o bir numaralı yeri böyle fazla doğuya doğru kaydırmamak lazım. Yani Yıldız Dağları'na doğru gitmemek lazım. Orası yükseltisi son derece az. Yani ortalama yükseltisi 200 metrenin bile altında olan böyle yer şekilleri son derece sade, düz bir arazi. Dolayısıyla zaten bu sorunun hemen hemen Aynısı da daha önceki yıllarda da çıkmıştı. Muhtemelen o soruyu çözmüşsünüzdür. Türkiye'de yaylacılığın en az geliştiği bölge neresidir tarzında bir soru gelmişti ve cevap yine Marmara bölgesiydi. Bu sefer bölge sormamışlar. Artık bölge isimleri çıkmıyor biliyorsunuz. Marmara, Akdeniz falan, Karadeniz tarzında çıkmıyor. Burada direkt lokasyonu sormuş yani bir numaralı yer Trakya, Ergene Havzası, yaylacılığın, yayla turizminin, yaylacılık faaliyetlerinin daha az, yani hiç değil, bakın hiç demiyoruz arkadaşlar, daha az geliştiği bir yer olarak karşımıza ne yapıyor? Efendim çıkıyor. Dolayısıyla burada da cevap nedir arkadaşlar? A seçeneğidir. Evet. Yani bu haritalı sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle dünya ve Türkiye haritaları üzerindeki yöreleri, bölgeleri, illeri, bölümleri iyi tanımamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi diğer bir soru efendim ne diyor burada? Şimdi bakın bu da yerleşme konusunun daha ilk dersinde, yani konunun ilk aşamalarında çok iyi öğrendiğimiz noktalarda, öğrenmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Şimdi biliyorsunuz insanlar nehir havzalarında, toprakların verimli olduğu yerlerde, iklimin ılıman olduğu yerlerde yerleşik hayata geçiyorlar. Yani ilk insanlardan bahsediyoruz. Daha sonra buralarda tarım yapmaya başlıyorlar. Yani insanların yaptığı ilk ekonomik faaliyetlerden bir tanesi tarım arkadaşlar. Daha sonra tarımın gelişmesiyle beraber insanlar tükettiklerinden daha fazla, yani bunu tarih derslerinde de görmüşsünüz, sadece coğrafyada değil, tükettiklerinden fazla tarım ürünü üretmeye başlıyorlar. Yani sulamalı tarıma geçişle beraber tabii verim de artıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir insan tükettiğinden fazla tarım ürünü üretirse ne yapar? Elinde kalan ürünü satma durumunda kalır. Ve böylece yani tarım ürünlerini satma şeklinde ticari faaliyetler başlıyor. Yani tarımdan sonra arkadaşlar insanların ilk ekonomik faaliyeti nedir? İlk gelişmesi beklenen ekonomik faaliyet ticarettir. Yani burada turizm demiş. Yani turizm dediğimiz etkinlik arkadaşlar daha kaç yıllık bir mazisi var yani. Turizm bir sanayi inkılabından sonra turizm faaliyetlerini görüyoruz. Mesela sanayidir, ulaşım, madencilik falan vesaire. Bunlar zaten tarımla madencilik arasında direkt bir ilişki zaten kurulamaz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da efendim nedir arkadaşlar? Ticarettir. Cevap B seçeneğidir. Yani bence herkesin yapabilmesi gereken kolay olarak addedebileceğimiz sorulardan bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi gelelim bir başka soruya. Yine çok sade, yalın ve basit düşünmemiz gereken bir soru. Şimdi bakın bazı soruları arkadaşlar böyle derin düşünerek kafamızda, zihnimizde zorlaştırmamamız gerekiyor. Yani soru bizim zannettiğimizden daha kolay olabilir.
Yani burada uzun uzun anlatmış işte K ülkesi, L ülkesi neymiş efendim? K ülkesinde genelde insanlar tarımı temel ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik tarım yapıyorlarmış. İşte doğa koşullarına bağımlıymış. Şimdi bakın hemen nereye gidiyoruz? Biz gelişmemiş yerlere gidiyoruz. Yani bir ülkede tarım doğa koşullarına bağımlıysa, insanların ihtiyacını karşılamaya yönelikse, mesela bakın üretimde yıldan yıla dalgalanmalar görülüyorsa, hani bu yağışa bağlı, iklim koşullarına bağlı ve verim düşükse burası gelişmemiş ülkede. B ülkesinde ise bunların tam tersi anlatılıyor. Modern tarımdan bahsediliyor, verimin yüksek olmasından bahsediliyor, işte tarımsal tekniklerden bahsediliyor. Demek ki K ve L ülkesinde bu farklılıkların ortaya çıkmasındaki temel neden, bakın temel neden gelişmişlik var. Yani burada L ülkesi atıyorum Hollanda'dır, K ülkesi Nijerya'dır. Atıyorum L ülkesi arkadaşlar Almanya'dır, K ülkesi atıyorum Bangladeş'tir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu temel farklılıklar ortaya ne yapıyor? Çıkıyor. Dolayısıyla efendim burada da arkadaşlar cevabımız gelişmişlik düzeylerinin farklı olması. Son derece genel, son derece kapsayıcı bir cevap. Kapsayıcı bir cevap. Zaten temel neden derken de hemen karşımıza bu çıkmış oluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim bir başka soruya. 39. soru, güzel bir soru. Yani bir ulaşım sorusu arkadaşlar. Biliyorsunuz dünya üzerinde önemli kanallar ve boğazlar var. İşte petrol taşımacılığı açısından ya da ne bileyim işte diğer sanayi ürünleri taşımacılığı açısından işlek olan bazı kanallar var, boğazlar var. Bazıları da çok fazla işlek değil arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki mesela haritada numaralarla gösterilen boğaz ve kanallardan hangisi önemli bir petrol taşıma güzergahları üzerinde yer almaz diyor arkadaşlar. Yani şimdi burada baktığımız zaman Grönland adasının bulunduğu yerde, işte Grönland adasıyla arkadaşlar İzlanda arasındaki bir boğazı göstermiş, 2 numaralı yer. Şimdi burada mesela şimdi bu boğazı geçip nereye gideceksiniz yani? Yani bu boğazı geçerek gideceğiniz yer Kuzey Buz Denizi arkadaşlar. Yani Kuzey Buz Denizi'ne gidip orada kime petrol taşıyacaksınız? Ya da orada ya da oradan hangi petrolü getireceksiniz? Anlatabiliyor muyum? İşte burada mesela Panama Kanalı var, işte Malakka Boğazı var, Süveyş Kanalı var, İstanbul Boğazları var vesaire vesaire. Mesela burada petrol taşımacılığı dendiği zaman tabii ilk akla gelen haritada gösterilmemiş ama Hürmüz Boğazı gibi yerler var. Onlar son derece önemli. O zaman arkadaşlar bu sorumuzun cevabı da çok net bir şekilde efendim 2 numaralı boğazdır. Yani orası ne insan taşımacılığı açısından, ne petrol taşımacılığı açısından, ne sanayi ürünleri taşımacılığı açısından çok önem arz etmeyen bir yer.
Burada neyi nereye bağlıyor? Bu önemli bir nokta yani. Anlatabiliyor muyum? Evet. Bu soruyu da bu şekilde gördükten sonra arkadaşlar geliyoruz 40. ve son soruya. AYT'de sosyal bir testindeki son soruya. Yine bir çevre sorusu. Yine arkadaşlar işte insan çevre ilişkisi içerisinde ele alabileceğimiz sorulardan bir tanesi. ÖSYM böyle bir soru mutlaka soruyor her sınavda. Şimdi burada asit yağmurlarından bahsediyor. Uzun uzadıya orayı okumaya gerek yok. İşte asit yağmurunun nasıl oluştuğundan bahsediyor. Sonra diyor ki bu asit yağmurlarıyla beraber hangi sorunlar görülebilir diyor. Direkt ilişki kurulabilir diyor. Şimdi bir de diyor ki kimyasal ve biyolojik özelliklerin bozulması nedeniyle topraktaki verimin düşmesi. Yani şimdi bakın burada arkadaşlar çok derin bir coğrafya bilgisine, teknik bir bilgiye gerek yok. Yani bu sokaktaki birisine bile sorsanız bir yerde asit yağmurları görüldüğü zaman topraktaki verim azalır mı artar mı? Herkes buna azalır der yani. Yani toprağı bu olumsuz etkiler. Mesela yeraltı sularını, yerüstü sularını, suların kalitesini, içilebilirliğini anlatabiliyor muyum? Yani bunları olumsuz etkiler. Bakın ne diyor? Akarsu ve göl sularının pH değeri değiştiği için su ekosistemlerini, yani suda yaşayan canlıları da işin içerisine katıyor. Olumsuz etkilenmesi gayet doğal. Yani 1 ve 2 son derece mantığa uygun iki tane öncül. Ama 3'te diyor ki akarsu, göl ve yeraltı sularına ait rezervlerin önemli oranda azalması. Şimdi bakın burada şayet ÖSYM şunu yapsaydı, 1, 2 ve 3 diye bir şık koysaydı arkadaşlar soru çok daha zor olurdu arkadaşlar açık konuşmak gerekirse. Çünkü o zaman 3'ü düşünen arkadaşlar olabilirdi. Öyle bir şık yok. Yani bizim işimizi son derece kolaylaştırmış. 1 ve 2 zaten kesin var. Şimdi biz su döngüsünü anlatırken derslerde ya da hocalarımız bu su döngüsünü anlatırken bir şeyin üzerinde çok önemli bir şekilde duruyoruz. O da nedir? Dünyadaki su azalmaz. Bakın dünyadaki su azalmaz ve artmaz arkadaşlar. Su aynı sudur. Suyun miktarında, rezervinde bir değişiklik olmaz. O zaman bu asit yağmurları ve diğer beşeri müdahalelerle arkadaşlar içilebilir su azalır. Yani suyun kalitesi düşer. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Mesela şu olabilir. Dünyanın belli yerlerinde yağışlar artabilir, belli yerlerinde azalabilir. Belli yerlerinde sel ve taşkınlar, belli yerlerinde kuraklık olabilir. Bak, bu olabilir ama total su miktarında önemli miktarda değişiklik olur. Kaldı ki asit yağmurlarıyla akarsu, göl ve yeraltı sularının rezervlerle bir alakası yok. Burada ne yapıyor? Buharlaşan su arkadaşlar, işte su buharı ne yapıyor? Tekrar yeryüzüne düşüyor. Ama ne olarak düşüyor? Kirlenmiş olarak düşüyor. Dolayısıyla bu total rezervde değişikliğe neden olmuyor arkadaşlar. O zaman bu sorumuzun cevabı da çok net bir şekilde efendim 1 ve 2 öncüllerini kapsayan D seçeneğidir.
Evet, yani gördüğünüz gibi AYT coğrafya soruları da arkadaşlar güzel sorular, yapılabilecek sorular, müfredatın içerisinde olan sorular. Yani ben ÖSYM'nin coğrafya sorularını kendi adıma çok beğendim. Sadece sosyal 2 testinde bir soru biraz çok alakasız geldi bana. Onu da bir sonraki videomuzda inşallah cevaplandırırız. Onun dışındaki sorular gayet güzeldi. Tekrar hepinize başarılar diliyorum. Hedefinize ulaşmanızı temenni ediyorum. İnşallah öyle olmuştur, öyle olacaktır. Kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere.